Şiirini seslendirmeye çalışacağım. Bilge Kağan uyarmış milletini çok açık. Titre ve kendine dön. Türklüğüne sahip çık. Türk'ün düşmanı çoktur, her zaman gizli açık. Türklüğünü unutsan düşman asla unutmaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. Tarih Türklerle başlar. Türklerle hayat bulur. Türk kendine dönmezse gün gelir unutulur. Unutulmak çok hafif. Türk nesli kurutulur. Kanında özgürlük var. Kimse zincir vuramaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. Mukaddes kitabımın verdiği değer sensin. Hazreti Peygamber'in övdüğü millet sensin. Düşmana korku salıp düşmana dosta güven verensin. Pek çok mazlum millete umudun tartışılmaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. 100 yıldır sessiz kaldın, düşmanların güç aldı. Doğu Türkistan'da, Çin'de istilaya uğradı. Uygur gibi Türkmen de Irak'ta yalnız kaldı. Ne bir Türk ne insanlık buna sessiz kalamaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. Soykırım yaşarken yıllardır Balkanlarda, soykırım yaşadılar Kosova'da, Bosna'da. Vicdanlar suspus oldu Avrupa'da, dünyada. Türkleri yok sayarak Balkanlar huzur bulmaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. Kırım ne Ukrayna'nın ne de Rus toprağıdır. Kırım tarihten gelen kadim Türk toprağıdır. Türklük koca bir çınar, Kırım da yaprağıdır. Dalından kopan yaprak canlı yeşil kalamaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. Öz yurtlarında parya olan kardeşlerin var. Tarihten miras kalan kendi vatanları var. Bağımsızlık özlemi, gelecek umudu var. Tam bağımsız olmayan uluslar mutlu olmaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. Üç güzide beldedir Bakü, Tebriz, Ankara. Güney Azerbaycan'ın 100 yıldır bahtı kara. Doğuda seslenirken Bakü, Tebriz, Ankara, yükselen bu feryada sınırlar dayanamaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. Kimse heveslenmesin. Kıbrıs yalnız değildir. Akdeniz yurdumun bir uçak gemisidir.
Türkiye Kıbrıs'ın gücü, güvencesidir. Kıbrıs Anadolu'dan ayrı tanımlanamaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. Dünyanın bir yerinde bir Türk görürsen eğer ondan önce davranıp ilk sen ona selam ver. Öyle bir kucakla ki sonsuz güven, umut ver. Türkler kenetlenirse hiçbir güç yan bakamaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. Naçar kalırsan eğer bak İstiklal Marşı'na, korkma diyen bir ihtar çıkacaktır karşına. Gençliğe hitabeyi nutuku da al arşına, Atatürk'ten başkası Türkiye örnek olamaz. Türk Türk'ü korumazsa Tanrı Türk'ü korumaz. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyen Mustafa Kemal Atatürk ne güzel özetlemiş. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.